Evet, haftanın ilk gününde gelinlerimiz elma dolması yaptılar. İlk tadım tabii ki benimle başlıyor. Birinci tabakla başlıyorum. Olmamış. Hiç olmamış. Pirinçler çiğ, takır takır. Pişmemiş. Elması pişmiş, içi çiğ. İçi çiğ, içi çiğ. Bu da çiğ. Vallahi çiğ. Üçünün de içi pişmemiş, çiğ. Elmalar pişmiş. Ne yapacağım ben şimdi ya? En iyiyi bulacağım. Hani bu bir tık daha sanki. Ben anlamadım. İlk defa böyle bir şey gördüm. Yani kaç aydır tadına bakıyorum yemeklerin. Böyle bir şey görmedim. Format gereği birine 5 vermek zorundayım. İnanıyorum ki kayınvalideler de benimle aynı fikirde olacaklar. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Dördü de pişmemiş. Ama sanki bu biraz daha, bir tık daha gibi. Üçüncü tabak 5. 1, 1, 1. Bence aynı, benimle aynı şeyi yaşayacaklar. Birinci tabaktayım. Bakalım ilk bir puan hangi gelinimize gitti? Haftanın ilk günü sapır sapır döküldüler. Ayten. Sıradan gidiyoruz. İkinci tabak bakalım ikinci bir hangi gelinimize gidiyor?
Aysun. Şimdi 5 puan. Bakalım. Yani hani bir tık daha diye verdim. Bugün bence herkes aynı şeyi yaşayacak. Bakalım 5 puan hangi geline gidiyor? Dudu. Aha, kız kısmetiyle geldi. Zeynep, üzgünüm.